Ben bu diyardan gideceğim bir gün. Sokaklara, banklara, mezarlara. Direnmeyi anlatacağım. Omurgayı ve omurgasızlığı. Hurma ağacında salıncak bu dünya. Bir küçük melteme değmeden yaşamak da ölmeye dahil diyerek dayak yemiş çocuk gibi gideceğim. Radyasyon gibi görünmeden karışıp hücrelere, bilgimden arınarak ama bilgisizliğime de söverek, çalı çırpıyı önümde diye döverek, dağın başındaki solgun duman gibi, hayat çölündeki yorgun kervan gibi biraz da, her şeyin bittiği anda gelen boş derman gibi gideceğim. Ben bu diyardan gideceğim bir gün. Uzağa değilse de yakına da değil. Ekşi bir nasihat vererek bu dünyaya, öldürmeyen darbeler gücendiriyor diyerek gideceğim.